Padişah vezire sorar. Vezir, İstanbul'da evliya var mı? Aman padişahım, İstanbul evliya yatağı olarak bilinir. Evliya olmaz mı hiç? Öyleyse birkaç tanesini ziyaret edelim. Sultanım, arzu ederseniz tebdili kıyafetle şehri dolaşalım. Vezir ve padişah köylü kıyafetine girip yola çıkarlar. Önce Mısır çarşısına girerler. Orada bir kumaşçı dükkanına girip selam verirler. Dükkan sahibi büyük bir edeple selamı alır ve müşterilerine iltifatta bulunarak "Hoş geldiniz, safa geldiniz. Maşallah, Allah'ın ne güzel kulları var. Buyurun efendim." Vezir biraz kumaş lazım olduğunu ve kumaş almaya geldiklerini söyler. Kumaşçı hangisinden alacaklarını sorar. Vezir, şu topu, şu topu, şu topu indir diyerek topların yarısından fazlasını indirir. Sonra da şundan yarım metre, şundan 1 metre, şundan 2 metre kes diyerek indirttiği bütün toplardan kestirir. Kumaşçı, Allah'ın ne güzel kulları var, Ya Rabbi sana şükür diyerek kestiği kumaşları paket yapar, ücretlerini hesap edip miktarı yazılı olan kağıdı vezire uzatır. Bu sefer vezir, kusura bakmayın biz bunları almaktan vazgeçtik. Çünkü kumaşları beğenmedik der. Kumaşçı büyük bir teslimiyetle, hay hay olur efendim, Allah'ın ne güzel kulları var, fark etmez efendim, güle güle diyerek müşterilerini uğurlar. Paketlenmiş kumaşlarını bir tarafa koyar. Padişah ve vezir bu sefer Beyazıt meydanına çıkarlar. Orada elinde sopasıyla karpuz, karpuz diye bağırarak karpuz satan celalli birisini görürler. Vezir, padişahım şimdi bu zattan karpuz alacağız ama hemen almayın. Karpuzları bastırın, birini alıp diğerini koyun. Kolay kolay karpuz beğenemeyen bir kimse gibi uzun zaman onu meşgul edin der. Padişah denildiği gibi birini alır, birini bırakır. Öbürünü sıkar, diğerinin kabuğuna el vurarak olup olmadığını kontrol eder. Ama bir türlü karpuz alamaz. Karpuzcuysa göz ucuyla müşterisini takip etmektedir. Bakar ki ellemediği ve sıkmadığı karpuz kalmadı. Müşteriye elindeki sopasını göstererek, bana bak, alacaksan bir tane al, git. Karpuzları yaralayıp durma. Beni de kumaşçı gibi zannetme. Padişah olduğuna da güvenme. Şu sopayla kafanı kırarım der. Padişah, sus sus, bizi deşifre etme diyerek alelacele bir karpuz alıp parasını ödeyerek hızlıca oradan ayrılır. Vezir, şimdi de Süleymaniye'ye gidelim. Orada daha size nice Allah dostlarını göstereceğim der. Padişah, vezir, bu kadar yeter. Karpuzcusu, kumaşçısı evliya olan yerde daha neler vardır kim bilir. Yeter, şimdi gidip kumaşçının paralarını verelim. Adamcağız zarar etmesin der. Tekrar kumaşçıya gidip selam verirler. Kumaşçı yine aynı teslimiyet ve vakar içinde selamlarını alır. Buyurunuz efendim, Allah'ın ne güzel kulları var. Buyurun efendim der. Vezir, biz yeniden karar verdik. Kestirdiğimiz kumaşları alacağız deyip parasını verip kumaşçıyla vedalaşırlar. Dükkandan çıkarken kumaşçı ellerini kaldırıp, Ya Rabbi sana hamdolsun.
Bugün iki defa dükkanıma padişahı gönderdin diye Allah'a şükreder. Padişah bu hal karşısında şaşırır. Vezire, vezir, anladım, bu iki zatın ikisi de evliyadır. Ama acaba hangisi üstün diye sorar. Akıllı vezir şöyle cevap verir. Padişahım, ben hangisinin üstün olduğunu bilemem. Ama herhalde laftan anlayanlara kumaşçı gibisi, laftan anlamayanlara da karpuzcu gibisi lazım.